Sedye istiyor, doğru mu anlatıyorum? Sedye istiyor. Sedye geliyor, futbolcu sedyeyle çıkarken hakem ona kırmızı kartını gösteriyor sedyede.
Hakem kim? Engin Kurt mu?
Bilmiyorum. <laughs> Enteresan anılar var böyle Alsancak'la ilgili.
İl, mü İl müdürü kim? Bahri Vreskala mı o dönem?
Efendim?
İl müdürü Bahri Vreskala mı?
Evet. E,
Hayatta izin vermez futbolcunun ayağının kırılmasına.
diyorsun maalesef, maalesef, maalesef.
Sinirlenir yine kırdırmaz.
Onun da çok anıları var. Onu da saatlerce dinlerim gece.
Konuşuruz. Gel sana bir kısa bir, bir, yol, bir kısa yol ilgili duygu ve düşünceleri söylesin. Çünkü onda o kadar çok şapka var ki abi. Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliği var, İz, İzvak Yönetim Başkan Vekilliği var, Kulüpler Birliği Başkanlığı var. Var, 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 var. Hani böyle onun geçmişinde yüzlerce şapka var. Futbol adına Talat abim uygun görürse bize ne der diye söylesin.
O zaman şöyle söyleyelim. Ee, bazılarını anons etmek kolaydır.
Tabii.
Çünkü birçok e, titri var, birçok var omzunda rütbe.
Evet. Evet. Talat abi kürsüde uygun görürse.
Talat Papatya konuşmalarını yapmak üzere sizin alkışlarınızla kürsüye
Evet. Kürsüye davet edelim. Ile Talat Papatya Başkanım geldi.
Konuşma yapacağız, bana çok gördük. E, bu arada iltifatlarınız için de size de teşekkür ediyorum.
Vallahi billahi hepsi gerçek. Hepsi gerçek değil mi ya?
Yok yok, Kulüpler Birliği Başkan, Kulüpler Birliği Başkanlığım yok aman inşallah problem.
Değil mi? Siz öyle zannedin. Yarısı oldu.
Yok. Sepil Başkan yaptı, zor kurtardı canını.
İşte o yüzden siz, ben Mehmet abiyle konuştum.
Güzel arkadaşım.
Talat'ın başına bu derdi açabiliriz diyor.
Konuşalım bu konuyu sonra. Ee, gerçekten ben e, girerken de biraz duygularımı dile getirmeye çalıştım ama burada bu kadar değerli insanın e, bir arada olması e, İzmir'in bir özelliği gerçekten. Bunu da kabul etmemiz lazım. İstanbul'da ya da Türkiye'nin diğer yerlerinde bu birlikteliği, bu güzelliği görmek gerçekten imkansız. Biz e, İzvak olarak İzmir'de, İzmir'deki Futbol Kulüpleri Birliği olarak bu iklimi oluşturmak için e, gerçekten çok büyük çaba sarf ettik. Ve bunun e, meyvelerini de ben e, aldığımızı düşünüyorum. İnşallah bu tür organizasyonlarda hep beraber bir araya gelir, gelerek bu birlikteliğimizi de çok daha e, ileri boyutlara taşırız. E, kısaca kimler geldi, kimler geçti e, dediğimiz zaman gerçekten dudaklarımız bile titriyor. İsimleri saymakla bitmez. Ceyhan abimi burada görüyorum. Belki onun da e, konuşması olur, bilemiyorum. Onlar çok daha iyi anlatırlar. E, kimlerin isimden ziyade kimlerin gelip neler bıraktığı bence çok önemli.